Canlarım benim selamlar. AYT Matematik konu anlatımında geldik 88. günün birinci dersine, integralin 17. dersine başlıyoruz arkadaşlar. Bugün itibariyle integralin konu anlatımını da noktalamış oluyoruz. Sonra geriye soru çözümlerimiz kalacak. Hemen kamp programını açıyorum. Sayfa 386-387'yi konuşacağız integralin 17. dersinde ve integral temel tanım testi test 17'yi de ödev olarak bitireceksiniz ve 17. dersi noktalamış olacağız. Peki ne konuşacağız? Çember yardımıyla, çember denklemi yardımıyla alan hesabı yapacağız arkadaşlar. Şöyle gösterelim uzaktan. Öncelikle çember denklemleri, yarım çember, x eksenine ve y eksenine göre fonksiyon haline getirme mevzularından bahsedeceğim birazcık size. Ve bunlarla ilgili soru çözeceğim. Bakın 3 tane, 6 tane mavi sorumuz, 2 tane de mor sorumuz var. Ve burada integral yardımıyla, çember yardımıyla bu alanları nasıl hesaplarız? Biraz bundan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle gelin bakalım başlayalım. Şimdi bir çember denklemi, genel çember denklemi nasıl yazılır? Bunu bir hatırlamaya çalışalım. Merkezil çember bunlar. Yani merkezi 0'a 0. O yüzden x kare artı y kare eşittir r kare şeklinde yazılırlar. Eğer yarım çember verilirse bu aslında şu anlama gelir arkadaşlar. X'e bağlı y'yi yalnız bırakarak bu denklemi yaz. Nasıl yazarsın? Y kare eşittir r kare eksi x kare. Her iki tarafın karekökünü alırsan y eşittir kök içerisinde x kare r kare eksi x kare. Burada aslında bu artı eksidir. Yani y eşittir artı eksi kök içerisinde r kare eksi x karedir. Ama şu grafiğe baktığın zaman bu grafikte bütün reel sayı, yani eksi r ile r arasındaki bütün x değerlerine karşılık hep pozitif y'ler elde ettiğimiz için burada artı kök içerisinde r kare eksi x kareyi kullanıyoruz. Eğer bu şekilde verilirse o zaman y eşittir eksi kök içerisinde r kare eksi x kare fonksiyonunu kullanırız. Ha yok, böyle y'ye bağlı verilirse arkadaşlar burada gördüğünüz gibi negatif x'ler olduğu zaman ve y'yi yalnız bırak, yani y'ye bağlı x'i yalnız bırakarak yazmak istediğimizde x kare eşittir r kare eksi y kareden x eşittir artı eksi kök içerisinde r kare eksi y kareyi kullanacağız. Ve burada negatif x'lere sahip olduğumuz için x eşittir eksi kök içerisinde r kare eksi y kare diyeceğiz. Bir aşağısındaki fonksiyonda da dikkat edersiniz ki artı y'lere, artı x'lere sahip olduğumuz için x eşittir artı kök içerisinde r kare eksi y kare diyeceğiz. İşte fonksiyonlardan bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi de bu. Hangisi soruda bize verilirse, hangisi işimize gelirse onu kullanarak soruları çözmeye çalışacağız. Tamam? Gel bakalım şimdi burayla başlayalım. Bak dediğimi çok daha güzel anlayacaksın. Adam sana diyor ki aşağıda diyor O merkezli ve bir birim yarıçaplı çember verilmiştir. Buna göre boyalı bölgenin alanını veren integrali yazınız. Bir kere bakın Yarıçap gördüğünüz gibi 1. O yüzden ben bu çembere hemen şöyle düşünüyorum. Diyorum ki x kare artı y kare eşittir 1. Bu genel çember denklemi. 1'in karesinden 1. Şimdi y'yi yalnız bırakırsam y kare eşittir 1 eksi x kare. Buradan y eşittir. Her iki tarafın karekökünü alırsam artı eksi kök içerisinde 1 eksi x kare diyeceğim. Ama bizim y'lerimiz hep pozitif y'ler olduğu için burada artı eksiyi kullanmama gerek yok. Artı olanı kullanacağım tabii ki. İşte fonksiyonumuz bu. Yani bu fonksiyon üzerinden ilerleyeceğiz. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Diyeceğiz ki taralı alan eşittir. Bakın eksi 1'den 1'e, eksi 1'den 1'e integral eksi 1'den 1'e kök içerisinde 1 eksi x kare dx integralini hesapladığınız anda ne yapmış olacaksınız? Boyalı bölgenin alanını ifade eden integrali yazmış olacaksınız. Olay bu. Tamam mı? Şimdi buraya gelelim. Bak bu sefer yarım çemberin eksi 2 sınırından başlayarak 4'e giden alanını soruyor bize. Hemen yine buradaki çember denklemini yazıyorum. X kare artı y kare eşittir 4 diyor. Buradan y kare eşittir 4 eksi x kare oluyor. Her iki tarafın karekökünü alırsam y eşittir kök içerisinde 4 eksi x kare oluyor. Eksisini almıyorum çünkü pozitif y'lere sahip. O zaman bu alana s dersem boyalı bölgenin alanını bulmak için dikkat ederseniz integral diyeceğiz. Alt sınırımız eksi 2, üst sınırımız 4. Kök içerisinde 4 eksi x kare dx ile mevzuyu kapatacağız. Tamam. Boyalı bölgenin alanını veren integrali de böylece yazmış olduk. Bak çember denkleminden yararlanarak integral kullanarak taralı alanları hesaplıyoruz. Şimdi buraya gelelim. Boyalı bölgeyi ifade eden integrali yazınız diyor. Peki. Şimdi çemberimiz yine yarıçapı 4 olan bir çember. O yüzden x kare artı y kare eşittir 4 diyeceğim. Tamam mı? Şimdi burada y eşittir 2x doğrusuyla arasında kalan bir bölgenin, bir dilimin alanını vermiş. Dolayısıyla sıfırdan şuradaki sınıra göre integral hesaplayacağım. Üstteki eğriden alttaki eğriyi çıkartacağım. İki eğri arasında kalan alanı yapıyoruz. Peki bunların kesişim noktasını nasıl bulacağız? Bunları ortak çözeceğiz. Y eşittir 2x'i götürüp burada yerine yazacaksınız. Y yerine 2x yazarsam x kare artı y kare de 4x kare olur. Eşittir 4'e. Buradan 5x kare eşittir 4'e. Buradan da x kare eşittir 4 bölü 5'e. X kare 4 bölü 5 ise x eşittir. Ne olur? Kök 4 2 bölü kök 5. Bunu bir de kök 5 ile genişletirsem 2 kök 5 bölü 5. Arkadaşlar dikkat ederseniz 2 kök 5 bölü 5 ahanda burası oluyor. Şimdi biz sıfırdan, bakın sıfırdan buraya s alanı dersek s eşittir. İntegral alt sınırımız 0. Sıfırdan nereye kadar? 2 kök 5 bölü 5'e kadar. Üstteki eğriden alttaki eğriyi çıkartacağız. Üstteki eğri çember eğrisi. Bunu y'ye bağlı yazalım. Bu arada ben buraya niye 4 yazdım ya?
Çok özür dilerim. Benim buraya 16 yazmam lazımdı. Çünkü yarıçapımız 4'müş. Çok özür diliyorum. O yüzden bura böyle olmaz. Şimdi gördüm. Yeni fark ettim. Çok pardon. X kare artı y kare eşittir 16 olur arkadaşlar. Buradan burası 16 olur. Burası 16 olur. X kare eşittir 16 bölü 5 olur. Buradan da x eşittir 4 bölü kök 5 olur. Çok özür dilerim. Burası 4 bölü kök 5 olacakmış. O zaman ben bu alana S alanı dersem S eşittir integral alt sınır 0 üst sınır 4 bölü kök 5. Şimdi eğriyi yazalım. 16 eksi x karenin karekökü olacak değil mi arkadaşlar? Şu parça gördüğünüz gibi pozitif tarafta. Eğer aşağıda bir parça olsaydı bunun eksilisini alacaktım. Dolayısıyla kök içerisinde 16 eksi x kareden aşağıdaki eğri 2x. 2x eğrisini çıkartıyoruz ve bu integrali aldığımız zaman boyalı bölgeyi hesaplamış oluyoruz. Tamam. Şurada ufacık bir 4 yazmışım oraya. Yarıçap 4 olduğu için x kare artı y kare eşittir r kare olduğundan dolayı oranın 16 olması gerekiyormuş. Sonradan düzelttik. Tamam. Peki taralı alanları yaptık. Şimdi arkadaşlar bu taralı şu anda şunu yaptık. Çemberler verildi. Çemberlerin içerisindeki boyalı alanları integral ve çember denklemi yardımıyla yazmayı gördük. Şimdi de bize integrali verip alanı soracak. Bak şimdi. Eksi 4'ten 4'e kök içerisinde 16 eksi x kare. Y eşittir kök içerisinde 16 eksi x kare nedir? Fonksiyon bu değil mi? Her iki tarafın karesini alalım. Y kare eşittir 16 eksi x kare. Karşı tarafa atalım eksi x kareyi. X kare artı y kare eşittir 16. Ne bu? Yarı çapı, burada 4'ün karesi diyelim. Yarı çapı 4 birim olan bir çemberin denklemi bu. Ha, o zaman şöyle. Peki burası ne? Eksi 4. Burası ne? 4. Arkadaşlar eksi 4'ten 4'e kök içerisinde 16 eksi x kare. Yani aslında bu bir yarım çember. Ahanda şuranın alanını istiyor bizden. Burası yarım çember. Yarı çapı <clears throat> 4 birim olan bir çemberin alanı nedir arkadaşlar? Pi çarpı r kare. Yarım olduğu için bölü 2. 16 pi bölü 2'den cevabımız 8 pi. Gördünüz mü? Normal şartlarda bildiğimiz metotlarla buradaki integrali alamayız. Çember yardımıyla bu integrali güzel bir şekilde hesaplayabiliyoruz. Her zaman arkadaşlar size verilen bir belirli integralin alan belirttiğini unutmayacaksınız. Hep aklımıza tabii şu geliyor. İşte bunu u diyelim, bir şeyler yapalım falan filan. İlk aklımıza gelen aslında belirli integrali gördüğümüzde bu belirli integralin içerisine yazdığımız fonksiyon bir grafik belirtiyor ve eksi 4 4 sınır değerleri arasında bu grafiğin altında kalan alanı arıyorum aslında. Kendime önce bunu söyleyeceğim. Sonra bildiğim yöntemlerle o alanı bulmaya çalışacağım. Bulamazsam artık u demeye mu demeye gideceğim. Tamam mı? Mesela şuna baktığınız zaman eksi 4'ten 4'e 2x artı 1 dx mesela.
Şimdi siz burada tabii direkt integral alıyorsunuz. Ama aslında burada anlatılmak istenen 2x artı 1 doğrusunun eksi 4 ile atıyorum 4 sınırları arasındaki alanını belirtiyor aslında bu integral. Yani integralin kullanım alanı aslında belirli integralin kullanım alanı aslında alandır. İşte bu sorularda biz direktman alana gidiyoruz. Çünkü az önce yazdığım integrali bildiğimiz yollarla çözüp grafiğine hiç gitmeden alanı bulma imkanımız var ama bunlarda yok. Tamam mı? Şimdi buraya gelelim. 0'dan 3'e kök içerisinde 9 eksi x kare. Yine fonksiyonumuz bu. Hemen yazalım. Y eşittir kök içerisinde 9 eksi x kare. Her iki tarafın karesini alalım. Y kare eşittir 9 eksi x kare. Karşı tarafa atalım. X kare artı y kare eşittir 9. Bu ne yavrular? Bu yarıçapı 3 birim olan 9 3'ün karesi ya. Yarıçapı 3 birim olan bir çember denklemi. Hemen çiziyorum buraya bakın. Şöyle. Şöyle yapalım. Yarıçapı 3 birim olan bir çember denklemi tabii ki onun pozitif tarafı. Yani aslında şu tarafı. Şöyle. Değil mi? Burası. Şimdi 0'dan 3'e diyor arkadaşlar. Burası 0 ise 0'dan 3'e çemberin alanı, yani aslında bu sefer bize çeyrek çemberin alanı sorulmuş arkadaşlar. Yani buradaki yeşil bölgenin alanını soruyor. 0'dan 3'e dediği için. Alanımız pi çarpı r kare ile bulunuyor. Bunun 4'te 1'ini arıyoruz. Cevabımız 9 pi bölü 4 olarak bulunmuş oluyor. Tamam. Çok güzel, harika, muhteşem. Şimdi buraya geldik. Bak, işi burada biraz zorlaştıracağım. Bu iki soruda biraz daha zorlaştıracağım. Şimdi buraya gel. 0'dan 2'ye kök içerisinde 8 eksi x kare eksi x dx. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu bir fonksiyon. Bu da başka bir fonksiyon. Aslında burada iki eğri arasında kalan alan var. O zaman bu eğrileri bir yazalım. Bir tanesi y eşittir kök içerisinde 8 eksi x kare. Her iki tarafın karesini alırsam y kare eşittir 8 eksi x kare. Buradan x kare artı y kare eşittir 8. 8 de 2 kök 2'nin karesi olduğu için aslında şöyle değil mi? 2 kök 2'nin karesi 4 8 aynen. Yarıçapı 2 kök 2 olan bir çember. Değil mi? Şöyle çizelim. Gel bakalım yavrum. Şöyle bir şey. Öyle bir şey değil tabii ki. Şimdi oldu herhalde. Şöyle bir şey değil mi? Tamam. Yarıçapı 2 kök 2. Şuraya bakın 2 kök 2 yazalım. Şuraya 2 kök 2 yazalım. Şuraya eksi 2 kök 2 yazalım. Şuraya da eksi 2 kök 2 yazalım. Şimdi diğeri ne? Diğeri de y eşittir x doğrusu. Y eşittir x doğrusu ne? İşte birinci açıortay doğrusu şu aslında. Şimdi bunların 0 ile 2 arasında kalan alanı. Şimdi 0 zaten şurası. Acaba 2 neresi? Yani 2 bura mı? Bura mı? 2 kök 2'den bu tarafta. Yani şurada bir yerde 2.
Ama nerede? Bunu nerede olduğunu bulabilmek için şurada aslında bir ipucu var. Bakın arkadaşlar şu kesişim noktasını bir bulmaya çalışalım. Yani aslında y eşittir kök içerisinde 8 eksi x kare ile y eşittir x'i bir ortak çözelim. Şu ikisini eşitlersek y'lerini kök içerisinde 8 eksi x kare eşittir x olur. Her iki tarafın karesini alırsam 8 eksi x kare eşittir x kare olur. Buradan 2x kare eşittir 8 olur. Buradan x kare eşittir 4 olur. Buradan da x eşittir artı eksi 2 olur. Yani şurası arkadaşlar 2'ymiş. Peki niye eksi 2 geldi hocam? Çünkü siz y eşittir x doğrusunu uzatırsanız şöyle. Burada diğer kestiği noktada şurası da eksi 2 olur. Aslında diğer kesişim noktasını verdi bize diğer kök. Ha bakın arkadaşlar buranın 2 çıkması müthiş oldu. Çünkü 0 ile 2 arasında çemberden doğruyu çıkar diyor. Çember bu. Doğru bu. Yani şuradaki daire diliminin alanını soruyor bize. Bu daire diliminin alanı kaçtır diyor. İyi de ben bu daire diliminin alanını nasıl bulacağım? Ben sonuçta buranın merkez açısını bilmiyorum ki. Biliyorsun. Nereden biliyorsun? Bu y eşittir x doğrusu. Y eşittir x doğrusu arkadaşlar burayı 45 derece böler. Neden? Çünkü apsis ordinatı hep eşit. 2'yi yerine yazarsan 2 olur. Burası 2'ye 2. Bu buranın ikizkenar dik üçgen olduğunu, dolayısıyla buranın 45 derece olduğunu söyler. Demek ki burası da 45 derece. Yani aslında çeyreğin yarımı daire alanını arıyoruz. Çeyreğin yarısı. Yani bir çemberin 45 derecelik merkez açısı ne demek? 45 bölü 360 ne demek arkadaşlar? 1 bölü 8. 8'de 1'i demek. Demek ki biz şöyle diyeceğiz. Pi çarpı yarıçapımız 2 kök 2 olduğu için 2 kök 2'nin karesi 8. Bunun 8'de 1'ini arıyoruz. Yani alanımız pi birim kare olacak. Çok güzel bir soru. Tamam mı? Çok iyi. Bunu da oturttuğumuzu düşünüyorum. Şimdi iki tane mor sorumuz var. Ondan sonra da zaten dersimizi bitiriyoruz. Bu mor soruya bakalım. Eksi 5 A merkezi eksi 5'e 0. Bak şurası eksi 5. B eksi 2'ye 0. Şurası eksi 2. C de 3'e 0. O zaman bakın bunun yarıçapı 3, 3. Bunun yarıçapı 2, 2. Şuranın tamamı 4. Burası 5 olduğuna göre bunun yarıçapı da şöyle 1, 1. Buna göre eksi 6'dan 6'ya fx dx. Bak şimdi şurası eksi 5 olduğu için 1 birim buraya gidince burası eksi 6 oluyor. Burası da 6 oluyor. 3 artı 3'ten şurası da 6. Yani adam size diyor ki eksi 6'dan 6'ya buradaki alanları söyle diyor bana. Ama bunu pozitif alacağız. Bunu pozitif alacağız. Şu kırmızıyla boyadığımı pembeyle boyadığımı negatif alacağız. Neden? Çünkü B alanındaki fonksiyon x ekseninin altında. Tamam mı? Dolayısıyla ne yapacağız? Diyeceğiz ki şu alanı hesaplayalım. Şu alanı hesaplayalım. Şu alanı hesaplayalım. Sarıları toplayalım. Pembeyi onlardan çıkartalım. Peki.
Küçük olanın yarıçapı 1 olduğu için pi çarpı r kare yani pi. 1'in karesi. Bölü 2 var tabii bir de yarım çember olduğu için. Burası pi çarpı yarıçap 3 olduğu için 3'ün karesi bölü 2 var. Burası da pi çarpı yarıçap 2 olduğu için 2 yani pi çarpı 4 bölü 2 var. Şimdi burası 9 pi bölü 2. Burası pi bölü 2. 10 pi bölü 2'den 5 pi geldi. Sarılar 5 pi geldi. Eksi. Burası da 4 bölü 2'den 2 pi geldi. 5 pi eksi 2 pi'den doğru cevabımız 3 pi yapacak. Yani B şıkkını işaretleyeceğiz. Tamam. Bu da güzeldi. Bunu da hallettik. 40 ve 41 kere maşallah. Çok güzel bir soruyla bitiriyoruz. Bak şimdi. Diyor ki öncelikle burada bir eğri var. Y eşittir 4 kök içerisinde 4 eksi x kare eğrisi. Sonra burada bir eğri daha var. Y eşittir mutlak değer x eğrisi. Bunların arasında kalan eksi kök 2 ile kök 2 sınır değerleri arasında ve bu eğrilerin arasında kalan alanı hesaplamamızı istiyor. Şimdi hemen şöyle diyorum. Y eşittir kök içerisinde 4 eksi x kare, değil mi? Her iki tarafın karesini alırsam y kare eşittir 4 eksi x kare. Buradan x kare artı y kare eşittir 4 gelir. Yani bu yarıçapı 4'te 2'nin karesi diye yazılırsa yarıçapı 2 birim olan bir çember var burada söz konusu olan, tamam mı? Çiziyorum onu. Bak onu çizdim. Şöyle getirelim. Yarıçapı 2 birim olan bir çember. Şuraya 2, şuraya 2, şuraya eksi 2, şuraya da eksi 2 yazalım. Şimdi y eşittir mutlak değer x. O da nasıldır? Grafiği şöyleydi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Y eşittir x'i yukarı katlıyorum. Mutlak değer x. Şimdi sınırlarımız ne olacak? Eksi kök 2'den kök 2'ye. Peki eksi kök 2 ve kök 2 nereler? Oraları şu anda bilmiyorum. Eksi kök 2 şu aralıkta bir yerde. Eksi 2'den küçük. Eksi 2 kök 2. Eksi kök 2. Kök 2 de 2'den küçük. O da şu arada bir yerde ama nerede olduğunu bilmiyorum. Ben öncelikle şuraların kesişim noktalarını hesaplayayım. Onu hesaplayabilmem için bakın bu parça y eşittir x. Bu da onun simetriği. Yani y eşittir eksi x. Y eşittir x'ten yapalım isterseniz. Yani kök içerisinde 4 eksi x kareyi x'e eşitleyelim. Her iki tarafın karesini alırsam 4 eksi x kare eşittir x kare. Buradan 2x kare eşittir 4. Buradan x kare eşittir 2. Gördünüz mü? Zaten x kare 2 ise burası ne geldi? Burası kök 2 geldi. Peki burası ne geldi? Burası da eksi kök 2 geldi. Yarıçap bakın bura 2, bura 2, burada kök 2. Yani aslında burası şu arkadaşımız 45 derece. Aynı şekilde şu arkadaşımız da 45 derece, 90. Demek ki tam şu arası da 90 derece. Bize eksi kök 2'den yani şuradan kök 2'ye yani şuraya çember eksi eğriyi mutlak değeri soruyor. Yani şu anda yeşille boyadığım şu daire diliminin alanını istiyor arkadaşlar. Bu 90 derece merkez açıya sahip olduğu için yarıçapı 2 birim olan bir çemberin alanının 4'te 1'i 4 pi bölü 4'ten pi yapacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Çok güzel bir soruyla da kapanışı, bitişi yapmış olduk arkadaşlar.
Bu da güzel soruydu. Bence bu da güzel soruydu. Bu 3 soruyu zaten anlarsanız çemberde yardımıyla alan hesabını çok güzel bir şekilde anlamış olursunuz. Böyle sizi aşırı yoran bir ders olmadığını düşünüyorum ama önemli bir dersti. Soru çıkabilir mi? Yani geçtiğimiz yıllarda çok fazla çıkmadı ama karşımıza gelebilir. Buradan sonraki dersten soru çıkma ihtimali çok daha yüksek. Riemann toplamıyla alan hesabını yapacağım ki orada 2 tane de çıkmış soru çözeceğim arkadaşlar. Bundan sonraki ders yani integralin 18. dersi bizim için de integralde son konu anlatımı dersi olacak. Sonra bölüm bitirme ve aficionado testleriyle integrali ve AYT kampını noktalayacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.